Yaşamını yitiren 10 işçiden birinin Cengiz Tadoğlu'nun ailesiydi ve aile parayı elinin tersiyle reddetti.
O iş sahibiymiş iş yerinde. Anlaşalım dedi. Filancılar dedi 700 milyar anlaştı.
Mahkeme açarız. Bunlar biz çocukları bedava bulmadık ki buraya hamur gibi ezilip de geldiler bunlar.
Faciada ölen 10 kişiden 8'inin ailesine Torunlar GYO tarafından tatmin edici bir ücret ödendiği ve sulh protokolü imzaladıkları ortaya çıktı. İki aile ise anlaşmaya yanaşmadı. Baba Selim Tadoğlu takipsizlik kararına da tepki gösterdi.
Valla takipçi kararın geldiyse biz tekrar yeniden bir mahkeme açarız. Artık hukuk nasıl incelese onu incele.
Cengiz Tadoğlu'nun eşi 33 yaşındaki Sevim Tadoğlu'nun kazanın ardından çocukları 2 yaşındaki Arda ve 8 yaşındaki Ceren'le İstanbul'da yaşamaya devam ettiği öğrenildi.